İstanbul'da özenle yetiştirdiğim fidelerimin köye gitme vakti geldi artık. Fidelerimle birlikte bu seneki köy sezonumuzu da açtık. Eşim milimetrik bir şekilde bütün fideleri arabaya sığdırmaya çalışıyor.
Arabamızın sırası olmuş.
Sığacak mı sığamayacak mı diye heyecanla beklerken eksiksiz bütün fidelerimin yerleştiğini görmek beni çok mutlu etti. Fidelerimizle birlikte köyümüzün yolunu tuttuk. Bir bakmışım Osman Gazi Köprüsü'ne gelmişiz bile. Bursa şehir merkezini geçip Doğancı Köyü'ne gelince kısa bir kahvaltı molası verdik. Sadece bayanların işlettiği bu mekan e, mola verilmeyi hak ediyor bence. Köydeki evimize ulaşır ulaşmaz ilk işimiz fidelerimi balkona taşıdım. Köyün havasına alışana kadar bir müddet balkonda bekleteceğim fidelerimi. Kızımla birlikte şöyle bir etrafı dolaşmaya başladık. Köpeğimiz Tobias'ın hamile olduğunu biliyorduk ama yavrularını henüz görmemiştik.
Bir yapalım. Ayak kokuldu mu?
Köye geldiğimizi gören Tobias bizi yavrularıyla karşıladı.
Ayak oyuncakları.
Tam altı tane sanki fotokopiyle çoğaltılmış gibi hepsi de birbirinden sevimli minnoş köpeklerimiz. Ertesi gün evimizde genel sil süpür ritüeli yaptık. Görev paylaşımında bana süpürme, eşime de paspas görevi düştü. Temizlik sonrası şöyle bir bahçeye dolaşmaya çıktım. Ekmiş olduğum patatesler, soğanlar, baklalar hepsi çok güzel çıkmış. Marul ve kıvırcık tohumlarını bayağı abartmışım. Elimin ayarı kaçmış. Bütün köye yetecek kadar tohum ekmişim. Bahçemiz genel olarak oldukça canlı görünüyor. Çileklerimiz de kızarmaya başlamış. Elif Nur sezonun ilk çileklerini hasat etti bile. Ben maydanoz ve bamya tohumlarını viyollere ekiyorum. Direkt toprağa ektiğimde böcek ve karıncalar tohumları topluyor. Artık bekle dur tohumlar çıksın diye. Çıkmasını dört gözle beklediğim gelincikler her tarafı sarmış. Uykusuzluk çeken biriyseniz benim gibi gelincikleri toplayıp kuruttuktan sonra çayını içebilirsiniz. İçenlere şifa olsun. Köydeki ilk haftamız bu şekilde dolu dolu geçti. Bakalım haftaya bizi neler bekliyor.